Arkadaşlar biz şimdi Meyra ve Kayra'yı anneannesine bıraktık. Onlara sürpriz aldık. Şimdi gizlice <laughs> ve sirli bir şekilde sürprizimi götürüyorum. Bakalım tepkileri ne olacak. Biz bugün babasıyla beraber dışarıdaydık. Onlara da hediye aldık.
Guiding us through the darkest night.
Ne gördün?
In this magic we find our light.
Tamam onu al, onu da bakarsın. Hadi gel aç bakalım. Ne varmış aç bakalım. Hayır bir tanesini açıyorsun önce.
Önce ben bunu açacağım. Anne çok güzel.
Tamam.
Ha bu ne?
Şeker o da. Hadi aç bakalım. Otur gel beraber açalım.
Sürpriz.
Evet sürpriz.
Bunun içinde ama var, şeker var. Bir de sakız. Aa, kremeli.
Kromili evet. Kromili mi?
Evet.
Ha.
Allah! Allah!
Biz şimdi bunu açalım bakalım. Evet açın bakalım neler çıkacak şimdi içerisinden.
Açamıyorum.
Meyra'nınki. Neydi seninkisi Meyra neyliydi?
Evet.
Kromi mi?
Evet.
Kayra seninkisi neyliydi? Dur.
Evet.
Pijama maskeliler.
Evet.
Dur bakalım. Dur bir şu bandı şuradan güzelce bir çekelim. Aha ne çıktı içinden? Meyra'nın ikisine de açalım.
Açın.
Kayra'nın ikisinin içinden. Aa Meyra'nın ikisinin içinden neler çıktı? Tamam sakin yavaş. Vay Kromi'nin etiketi çıktı. Şeker var içinde.
Allah Allah Ekber.
Aa bunlar ne kadar güzel. Bak parfüm oldu bak.
Anne bak.
Evet.
Bak. Bak.
Bant evet anneciğim. Şunları böyle birbirine takalım.
Anne bu.
Aa Kayra araba falan çıkmış. Şu bundan parfüm oluyor. Lego bunlar da. Lego'dan araba.
Aa anne.
Toka çıktı evet içinden.
Aa burada toka.
Evet bu da toka. Aa bak bilezik çıkmış.
Aa şeker.
Kayra'nın ikisinden neler çıktı?
Bundan da açayım. Aa bunlar ne?
Hı. Onlar bir şey değil. Onları bırak bakalım. Ha bunlar var. Buna bak bakalım.
Anne açayım mı?
Buna bakalım.
Aa gözcüye bak.
Evet bak bakalım aç.
Açayım mı gözcüye bak.
Aç bakalım.
Aa ben gerek.
Anne uçak da çıktı.
Aha.
Anne ben anneanne anne dedim.
Aa.
Açamadım, açamadım da.
Açalım. Dur.
Merhaba arkadaşlar.
Dur bakalım. Meyra da açsın şunu.
Ben önce bunu açayım mı?
Hayır o şeker, onu ne yapacaksın anneciğim?
Baba ben çikolatasını yemiyorum. Anne ben çikolatasını yarın yiyeceğim anne.
Tamam.
Sadece. Anne bakayım ya.
Bir açsın bakalım baba. Onun içinden neler çıkacak. Sen de bunları bakalım.
Yorgun
Lego bunlar bak.
Baba ucunu ben bastırabilirim. Anne ben yapayım. Bak ben nasıl yapıyorum? Çıkartır mısın?
Çıkarttım.
Baba ben çıkartabilirim. Ne yapıyorum ben şimdi?
Aç bakalım Kayra ne varmış oyuncağın içerisinde.
Ben
Getir, o çikolata mı?
evet.
Hı.
Oyuncak. Ve
Ondan ne çıktı? Neymiş? Aç bakalım.
anne.
Hı.
Hadi yapamıyorum.
Tamam, şimdi arkadaşlarınıza bay bay deyin. Otur kardeşin yanına.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Kanalımıza.
Abone olmayı, zilleri basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.